Evet arkadaşlar. Yeni yeni uçurmaya başladım. Bu 5 güvercinimiz var. Dişi sayımız fazla olduğu için önce dişileri uçuruyorum ben. Buraya alıştırmak biraz zor oldu. Balkonun önündeki çatının üstünden uçuruyoruz. Evet, yeni yeni. Bunlara nefes veriyoruz. Sabah uçurdum. Bir 8-10 dakika uçtular. Yorgunlar. Bu ikinci uçuşları. O yüzden fazla zorlamayacağım. Şöyle bir 5 dakika uçsalar yeter. Daha taklayı çevirmediler. Ha, bir tanesi yeni yeni çevirmeye başlamış. Biraz geç kaldım bunları sökmek için. Portakal dişiler yumurtalarını, iki yumurtaların bir tanesi iki yumurtasını yaptı. Diğeri henüz eş değil. Ama daha taklayı yeni yeni bir bir çevirmeye başladı o ikisi. Diğerleri henüz taklayı da çevirmedi. Biraz elimize sopamızı sallayalım, inmesinler hemen. Evet, bunlar buraya alıştırdığım ilk kuşlar. Yeni yeni nefeslendiriyorum. Burada uçurmak biraz zor. Her taraf çatı dolu. Ve sağa sola atma ihtimali çok fazla oluyor. O yüzden bazı kuşların kanatlarını kırpmıştım. Sağa sola konan ilk uçuşta. Alışkanlık haline getirmesinler diye. Bu 5 tanesi en düzgün uçup inenler. Evet. Ah, araya başka bir kuş daha karıştı. Bu da ilginç. Ha, bu kanatlarında beyazlık olan kuş nereden geldi bilmiyorum. Evet, ayrıldı ve gitti. Muhtemelen ya yabaniydi. Aa, geri geldi. Bakalım kuşların içine girecek mi? Ha, ilk defa kaçak bir kuş görüyorum burada. Şimdi bu çevrede çok kuş besleyen yok. Bakalım kuşların içine girecek mi? Vay, kuş sayımız 5'ti. 6. nerede? Evet, kuşları açıyorum ben. Açalım ki bakalım inecekler mi? Gel.
Kuşları hedefe indireyim. O yabancı da artık kaçak da gelirse. Evet, kuşlar geliyor. Evet, bir numara hedefe indi. 2, 3, 4 hepsi indiler. Ve yavru siyahımız da geldi. Evet, o da bir yere konmadan hedefe indi maşallah. Ama kuşlar ne kadar nefessiz olduğunu görebilirsiniz. Hepsinin ağızları açılmış. 5-6 dakika uçtular. Belki daha az. 5-6 bile değil, 4 dakika olmuş. Süreye bakmamıştım. Bu ikinci uçuşlar ama önceki uçuşlarında bir 10 dakika kadar uçurdum ben bunları. İyice nefeslensinler diye. Neyse, buraya alıştırmak zor. Bir yere konmadan buraya inmeleri güzel. Bunları artık işten mola verdiğimizde ofiste beslediğim için ben arada 5-10 dakikalık molalarda böyle uçurabildiğim kadar uçurup yaz gelmeden sökmeye çalışacağım. Yani o kadar nefes nefese kızmış. Çiftleşmeye çalışıyor. Onun erkeği yok. Bak, hala taklayı yeni yeni çeviren portakalın ağzı bir karış açık. Çok az uçması lazım. Bugün de hava çok sıcak. Güzel bir bahar havası gibi hava var. 14-15 derece. Sıcakta, güneşte hayvanlar da çok uzun uçamıyor. Böyle nefes nefese kalıyorlar. Bu iki Arap ve iki beyaz aynı soydan. Bu Arap dişinin erkek kardeşi ve bu diğer iki beyaz öten erkek, genç erkeklerin babası evde balkonda. Bir tane ala yavrum vardı. Ona eş yaptım. Altlarında yavru var. Yavruları büyütünce onları da buraya getireceğim. Bunlar bir kan. Diğer sabuni, miski, limon, portakal, bunların hepsi kalanlar da bir kan. Benim son 3 yılda beslediğim kuşlar. Yani iki çift kuştan üreme bu kuşlar hepsi. İyi oyunlu kuşlar ama tabii metrajlar değişiyor. Uçurup görmek gerekiyor. Bu ikisini sökmüştüm. Güzel oyun yapmaya başlamışlardı. O sıradaki bulunduğumuz ofis binamız satılınca taşınmak zorunda kaldım. O yüzden yavru baktılar. Burada tekrardan uçuramıyorum. Uçurursam inemeyecekler.
Abi kuşlar hep, tek kuşlar hep kızmışlar. Burada yeterince eşe atacak yerim yok. 5 çift zaten var. Diğerleri şu bekar tüneklerinde duruyorlar. Bunları sökmeden de eş yapmak çok istemiyorum ama artık birçoğu kızmış. Bunları ileride eş yapacağım. Bu öten boz baba, hepsinin babası, dedesi diyeyim hatta. Bu da onun altından gelenlerden. Bu boz neslinde paslı yavrular çıkıyor bazen. Eski Ankara bozlarından olduğunu tahmin ediyorum ben. 5,5-6 yaşında var. Böyle arada paslı yavrular atıyor. Şurada gördüğünüz açık limon da onun torunu. Onun limon yumurtada yatan içeride bir oğlu var. Onun altından düştü o da. Bu siyah da onun torunu. Bir tarafı dediğim beyaza dayanıyor yavru. Bunu da uçurup göreceğiz. İki kanın birleşimi bu. Bir tarafı da bu boza dayanıyor. Elimde bulunan kanların ikisini birbirine girdim. Beyaz erkekle sabuni çift tepe dişiden böyle düz bir Arap attım. Aynı havasına benziyor. Eğer bu erkek çıkarsa bunu da ileride buna eşleyip bir çift Arap yapmayı düşünüyorum. Böyle bir Arap kanı olur. Beyazlar devamı olur. İki soy kuşlar. Evet, kuşlar hala nefes nefese. Bu kadar kısa uçmalarına rağmen sıcak hava. Yani ağzı hala açık. Normalde fırsat bulursam 3 kere uçuyorum nefeslensinler diye. Hafta içi. Hafta sonu burada yokum zaten. Haftada 5 gün uçurabilirsem 3'er kere nefeslendirmeye çalışıyorum ama böyle tabii oyunlarını görmek biraz uzun sürecek. Yani bütün kuşlar eşleşiyor. Beyazla da limon eşi olmuş. Dişi sayısı fazla. Kuşları aslında elemek, azaltmak lazım ama uçurup da oyunlarını görmeden hangisini eleyeceğime karar veremiyorum. Hepsi aynı soy. Kanat sesleri güzel. Kuşlar güzel genel olarak. Kıyamıyorum daha doğrusu.
Eğer kanalımı takip eden sayısı artarsa belki ileride çekiliş yapıp bu kuşlardan takipçilerle paylaşma imkanı olabilir. Ama tabii daha henüz erken, ben video çekimlerine yeni başladım. Takipçim yok. Şimdi konuşuyorum. İleride takip edenler geriye dönük izlerse konuştuklarımı dinleyebilir. Evet, kuşlar da soğuk havalardan sonra böyle güneşli güzel günü özlemişler. Muhtemelen biraz su koysam banyo yaparlar diye tahmin ediyorum. Hatta videoyu kapatmadan şöyle biraz hortumla şuradaki kaba su doldurabilirsem banyo yapışlarını da çekebiliriz. Bakın, ortalığı yıkamadan oraya su doldurabilirsem kuşları da ürküttük ama şimdi suyu görünce banyo yapacaklardır. Böyle güzel havayı bulmuşken hayvanlara bir banyo verelim. Biraz görüntüyü bozuyorum ama. Evet. Bu erkeği hiç uçurmadım. Erkek sayım az diye erkekleri kaybetmemek için uçurmuyorum. Evet. Dişilerde sayı fazla. Birkaç tanesini kaybetsek de ya da atmaca vesaire alırsa. Atmacadan ziyade gökdoğanlar, bu kılıç kanat dedikleri gökdoğan oluyor. Onlar daha tehlikeli. Geçen sene aynı gün içinde 3 tane kuşumu yaraladığını biliyorum yani. Çok ciddi yaralar açmıştı. Ama hiçbiri ölmedi. Hepsini iyileştirdim. Ama bir kez öyle ciddi darbe alan kuşu sonra uçurmakta zorluk yaşıyorsunuz. Korktuğu zaman hemen atıyor bir yerlere kendini. Evet, güneşli, hava güzel. Banyoya başlayacaklar şimdi kuşlar. Bir tanesi banyo yaparsa hepsi yapar ama niyeyse girmediler.
Evet, hepsi başka bir şeyin derdindeler yani. Hava güzel, güneşli ama banyo yapmak yerine Evet, videomuz da yaklaşık 14 dakika olmuş. Artık sonlandırıyorum. Fırsat bulursam yine çekerim.